Evet, selam guys. Ben Tei. Bugün normalden birazcık daha farklı bir video yapacağım. Ki bu videolara alışın, yani bu videoları çekmeyi düşünüyorum. Ee, evet, kanala artık güreş içeriği de çekmeye başlayacağım. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, bugün Money in the Bank iki bin yirmi ikinin maç kartına bakacağız. Tahminlerimizi yürüteceğiz. Ee, maçlar nasıl geçer, kim kazanır, carçurt. Birazcık bunları tartışacağız. Ee, cumartesi gecesi olacak Money in the Bank. Yani cumartesiyi pazara bağlayan gece diyeyim. Şimdi vakit kaybetmeden böyle ilk maçımızdan başlayalım. İlk maçımız Bianca Belair ve Carmella arasındaki Raw Kadınlar Şampiyonluk maçı. E, bu maçın kazananının yani Bianca olacağı apaçık ortada aslında. Çünkü zaten Carmella sonradan eklendi bu maça. E, bildiğimiz gibi Rhea Ripley vardı burada normalde ama, e, kendisinin beyinle alakalı bir sakatlığı var diyebiliyorum. Çok araştırmadım o konuyu. E, şimdi şöyle konuşayım. Rhea olsaydı bu maç birazcık daha ortada olur muydu? Kesinlikle daha çok ortada olurdu. E, bir merak konusu olurdu benim için en azından. Hani kim kazanacak merak ederdim. E, ama burada Carmella olunca zaten kazananın Bianca olacağı çok açık. E, çünkü Carmella'yı öylesine koydular. Hani SummerSlam'a Carmella ile gireceğini düşünmüyorum W W E'nin. Ee, o yüzden bu maça Bianca diyeceğiz. Aksiyon olarak güzel bir aksiyon olur mu? Kesinlikle güzel bir aksiyon olur. Hani yani şimdi bak bazı maçlara, e, kesin cevaplar vereceğim. E, yani bu demek değil ki maçın aksiyonu kötü olacak. E, kesinlikle güzel bir aksiyon olacağını düşünüyorum. E, ikisi de gayet yetenekli güreşçiler çünkü. Bakalım <laughs> göreceğiz. Evet, ikinci bahsedeceğim maç, e, Bobby Lashley ve Theory arasındaki United States kemer maçı. E, bu maça kesinlikle aşırı hype'landım. Aşırı, e, umutlarım var bu maçla alakalı. Çünkü ikisi de çok yetenekli güreşçiler. E, yani bilmiyorum. Ve, e, farkında mısınız? Son zamanlarda United States kemeri yani Theory'ye geçtiğinden beri, e, güzel işleniyor. Güzel hikayelerde kullanılıyor. Hani iki, son iki seferdir bir Premium Live Event'te United States kemerinin korunduğunu görüyoruz. Bu gayet <laughs> ilerleme kaydedilen bir şey çünkü yani bundan önce en son Extreme Rules'ta yanlış olmasın korunduğunu hatırlıyorum. Ee, neyse konumuza dönecek olursak United, ya, <laughs> United States kemer potasında Bobby Lashley gibi bir ismi görmek gayet güzel. Ee, öyle bir main eventer'ı Daha önce bu şirkette ana kemerler kazanmış bir insanı görmek çok iyi. Ee, kemerin de kalitesini arttırıyor. Ee, Theory'nin de gelişim açısından çok önemli. Kendisi henüz yirmi dört yaşında. E, tarihin en genç United States şampiyonu. Hani Bobby Lashley gibi birisine karşı kemer savunması ve ola ki kazanması onun için çok önemli. Ee, o yüzden bu maçtan her anlamda çok fazla beklentim var. Maç güzel duruyor dışarıdan. Ring içi aksiyon konusunda güzel bir maç olacağına eminim. Ee, belki burada Theory bir çakallık yaparak kazanabilir. Bilmiyorum, içime öyle bir şey doğdu. Ee, göreceğiz bakalım. Evet, üçüncü maçımız Usolar ve Street Profits arasındaki Undisputed Tag Team Şampiyonluk maçı. Ee, bu maçı Usoların alacağı kesin. Yani ben kesin gözüyle bakıyorum. Ee, ring içi aksiyon olarak bu maçtan beklentim çok yüksek. İki tag team de gayet kendi içlerinde kimyası olan tag teamler. Ee, yani bu maçın güzel böyle hani güzel anlara şahitlik edeceğimiz bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama maçı kim kazanır derseniz kesinlikle Usoların kazanacağından eminim. Yani çok kısa tutacağım bu maçı. Ee, yani çok ekstradan ekleyeceğim bir şey yok. Evet, dördüncü maçımız Natalya ve Ronda Rousey arasındaki SmackDown Kadınlar Şampiyonluk maçı. Ee, bu maçı kesinlikle zaten Ronda Rousey alacak. Yani Natalya'nın alma ihtimali yok. Öyle bir şans vermiyorum. Ee, bu maçı renklendirmek için bu maçı bir submission match yapsalar hiç fena olmazdı aslında. Ee, ama bilmiyorum, böyle normal maç olarak da gene yani açık konuşacağım. Yani çok bir şey yorum yapamadım üstüne. Bu maç e, Money in the Bank'te en, bilmiyorum, umudumun olmadığı maç. Hani izlerken uyuyakalmam diye umarım diye düşünüyorum. Ee, göreceğiz bakalım. Yani ayakta tutacak faktör benim Ronda Rousey olur. Burada onu söyleyeyim. Ee, ve şunu söyleyeceğim. Ben bu maçın submission'la biteceğine yüzde yüz eminim. Yani tamam, yüzde yüz emin olmayayım. Bir miktar gene yüzde yetmiş beş falan diyeyim. Çünkü feud genel olarak işte ne bileyim armbar, işte sharpshooter. Yani bu iki submission arasında da giden bir feud. İşte ne bileyim Natalya'nın Ronda'ya sharpshooter bağlaması vesaire falan. Bilmiyorum. Ee, özet olarak toparlayacaksam bu maçı, Ronda Rousey kesinlikle alacak. Devam edecek kemerini korumaya. Ee, ve ring içi aksiyon olarak pek umudumun olmadığı bir maç açıkçası. Belki birazcık sıkıcı geçebilir. Hani böyle şovun artık böyle birazcık durmaya başladığı bir noktada gelebilir bu maç karşımıza. Bilmiyorum.
Ve evet, şimdi asıl Money in the Bank maçlarına gelebiliriz. Önce kadınlardan başlayacağım. Ee, karşımızda yedi tane kadın var. Ee, Raquel Gonz... Yok. Raquel Rodriguez, pardon. <laughs> Ee, Becky Lynch, Alexa Bliss, Asuka, e, Lacey Evans, Shotzi ve Liv Morgan'dan oluşan bir merdiven maçı. Kesinlikle kadro çok güzel. Hani burada en çok sırıtan güreşçi Shotzi muhtemelen. Elimizde Raquel gibi bir e, genç yıldız var ki kendisi SmackDown Kadınlar kemerini oynadı geçen geçtiğimiz haftalarda, hatırlarsınız. Yani push alan bir insan. Push alan biri. Önü açık. Becky Lynch zaten anlatmaya gerek yok. Alexa Bliss aynı şekilde. Asuka yani e, bunları anlatmaya gerek yok. Lacey Evans'ın ne kadar kaliteli bir güreşçi olduğunu da biliyoruz. Ve Liv Morgan. Liv Morgan da keza aynı şekilde ne kadar kaliteli olduğunu bildiğimiz güreşçilerden bir tanesi. <clears throat> Peki bu maçı kim alır? E, benim tahminim bu maçı Liv Morgan alacak artık. Sonunda bir Liv Morgan'ın alması lazım. E, artık Asuka'ya şans vermiyorum. Asuka yanlış hatırlamadıysam iki kere mi olmuştu? Olmamış da olabilir. Ama Asuka'nın alm- almayacağından eminim. Becky Lynch'in aynı şekilde. Raquel'in, e, Lacey'nin, Shotzi'nin falan alacağını almayacağından eminim. Ya Alexa alır ya Liv Morgan alır bence bu maçı. Hadi belki bir ihtimalle Becky. Çok küçük bir ihtimal. Hani nasıl diyeyim size? yüzde on Becky Lynch alır diyorsam kalan yüzde kırk beşlerim Alexa ve Liv Morgan olur. Diğerlerinin almasına şans vermiyorum. Ee, ring içi aksiyon olarak çok güzel bir maç izleyeceğiz bence. Çünkü güreşler çok kaliteli. Ve yani her türden güreşçi var neredeyse. Güzel bir maç olacak. Bu maçı kesinlikle izleyin eğer Money in the Bank izlemeyi düşünüyorsanız. Hani kadın maçı izlemeyeceğim, cart curt falan yapmayın, izleyin. Gayet güzel bir maç olacak kesin. Ve şimdi main eventimize geçebiliriz. Ve evet, main event'te e, ben bu videoyu, yani bu ses kayıtlarını şu an Perşembe akşamı alıyorum. E, muhtemelen SmackDown'da artık son bir qualifying match olur. Ve başka bir tane daha güreşçi gelir. Şu an altı tanesi sayıldı. E, ama artık Cuma'dan sonra da bu videoyu çekersem pek bir anlamı kalmayacağını düşündüğüm için erken davranmak istedim. E, evet, elimizde çok kaliteli güreşçiler var. Drew McIntyre, işte Riddle, Sami Zayn, Seth freaking Rollins, Sheamus ve Omos. Şu an duyurulan bunlar. Duyurulanlar bunlar. Bir tane de kişi daha duyurulacak. E, isterseniz onu da konuşalım. Yani kim duyurulur? Kim artık Money in the Bank'te olur? E, eğer Raw'da bir maç daha olsaydı hani belki Kevin Owens gelebilir falan diyebilirdim. Ki gelseydi kesinlikle maç yani maç e, kadrosu efsane bir kadro olurdu. E, Ama bence bu maçı e, böyle güzel, seyir olarak iyi bir maç yapmak istiyorsanız buraya koymanız gereken kişinin ben Ricochet olduğunu düşünüyorum. Yani adam zaten gayet kaliteli bir güreşçi. Bence roster'daki en hani göze hitap eden, ederek güreşen güreşçilerden biri. Yani bu adamı alın. Hani kazanmayacağına zaten eminiz. Yeni, yani son gelen kişinin artık kazanmayacağından eminiz. Eğer hani bir sürpriz olur da SmackDown'da John Cena'yı buraya duyururlarsa e, belki işler değişir. Ama onun dışında zaten e, hani buraya gelecek başka bir insanın bu kadrodan yok, dur. Tam bir toparlayayım bir daha. E, bu kadro yani hmm, bu kadroya gelecek son insanın Money in the Bank'i kazanmayacağından yüzde yüz eminiz. Çünkü burada ağır favoriler var. Kimler ağır favoriler? E, Drew McIntyre, Sami Zayn ve Seth Rollins. E, bu üçünden birisinin alacağına eminim. Ki benim buradaki tercihim Seth Rollins'ten yana. Bence Seth bu maçı alacak. Artık alsın zaten. Hani bu adamın bayağı yani kaç oldu? En son Survivor Series'de e, Sole Survivor olmasından beri hiçbir pay-per-view'da galibiyet, ay, pay-per-view dedim, kusura bakmayın. Premium Live Event'te kazandığını görmedim. Ee, ve hani insanlar zaten Seth Rollins'in iki bin on beşteki cash-in'ine bayılıyor. Ee, ki bence de böyle. Yani tarihin en iyi cash-in'lerinden biridir. Tartışmasız bir şekilde. Yani kesinlikle ilk ikide var bir kere, onu <laughs> söyleyeyim. Ee, yani verin abi Seth'e Money in the Bank'i. Gitsin SummerSlam'da cash-in'ini yapsın. İşte hadi Roman'ın kemer saltanatı zedelenmesin istiyorsunuz. Gidin World Heavyweight'e, yani World Heavyweight diyorum. W W E kemerine cash-in yapsın direkt. Hani Universal kemeri kalsın. Zaten adam yedi yüz gündür falan Universal kemeri taşıyor. Neyse, konumuz bu değil. Çok saptım konudan. Ee, yedinci kişinin Ricochet olması gerektiğini düşünüyorum. Ring içi aksiyonu fena fena katlar. Yani çok güzel bir maç ortaya sunar bu kadro eğer Ricochet de gelirse. Yani gelmese de iyi bir şey sunar mı? Kesinlikle sunar. Ama SmackDown roster'ında hani gidip Jinder Mahal'i alacak haliniz yok diye düşünüyorum. Umarım ben bu videoyu çektikten sonra Jinder Mahal gelip şey yapmaz. Katılmaz bu maça. Yani katılsa da olur. <laughs> Sorun değil de yani Ricochet'i alın abi. Bu adamı kullanın. Ciddi söylüyorum. Yani onun dışında Gunther olabilir. Gayet iyi bir seçenek olur. Yani buraya koyarsın o adamı. İzletir. Yani bu ikisinden birinin gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, neyse. Son olarak yine yorumlarımı toparlayacak olursam e, ben erkekler Money in the Bank maçını Seth Rollins'in alacağını düşünüyorum. Almazsa Drew McIntyre alır. Çok küçük bir ihtimalle hani Sami Zayn alabilir. Emin değilim. Üçünden birini alacağına eminim. Riddle'a şans vermiyorum. Sheamus'a da aynı şekilde. Omos yani bu ekipte zaten en düşük ihtimali olan kişi bence.
Öyle. Yedinci kişi de Ricochet ya da Gunther olursa çok güzel olur. Ee, ama bunlardan birisi olmasa bile ring içi aksiyon şu an bu dışarıdan baktığımızda çok vaat, ümit vaat eden bir e, maç. Umarım güzel bir pay-per-view olur. Ay pardon. Pardon. Vince beni tokatlayacak ha. Umarım, gerçi Vince, neyse konumuz bu değil. <laughs> Ee, umarım güzel bir premium live event olur. Hepimiz izlerken keyif alırız. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak kanal hakkında birkaç bir toparlama yapmam gerekirse e, artık böyle güreş içerikleri de çekmeyi düşünüyorum. Hani kanalı da çok ciddiye aldım yok. Taşağımın keyfine göre çekiyorum yani. Birazcık öyle oluyor. Ee, yani öyle. Arada güreş içerikleri de çekeceğim. Ee, ama bu sadece güreş kanalı olacağım anlamına gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Evet. Şimdilik bu kadar. Hepinize esenlikler <laughs> diliyorum. Görüşürüz efendim. <laughs>